Tuncay Mollaveisoğlu, 25 Ağustos 2021 Cumhuriyet. Saray'ın Saadet Operasyonu. Her bir oyun önemi var. Cumhur İttifakı en iyi anketlerde bile %50'yi bulamıyor. AKP her sıkıştığında oylarını konsolide edecek bir yargı kararına can simidi gibi sarılıyor. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın tutuklanma sürecine öncesi ve sonrasında yaşananlara bakın. Açılım oyununda eli kanlı Abdullah Öcalan'a bile güzellemeler yapanlar siyasi pozisyon gereği Demirtaş üzerinden terör karşıtlığına soyundular. Osman Kavala da bu iktidar ve yandaşlarına tepe tepe kullanacakları dış güçler Soros masallarına zemin hazırladı. En iyi ihraç ürününüz Türk ordusudur sözünü sanki Soros söylememiş, AKP de bu sözün gereğini yapmak için sanki çırpınmamış gibi bir hava içinde. Hatırlayın, FETÖ'yle ortak oldukları dönemde istihbarat, emniyet ve yargı üzerinden yapılan tüm kumpas, tuzak, yalan, iftira bataklığı da yine AKP'nin korku iklimi yaratarak iktidarını sürdürme çabasıydı. Şimdi Sedat Peker'in iddiaları, kevgire dönmüş sınırlar, sokaklarımızı işgal eden kaçak göçmenler, ekonomik kriz, yolsuzluklar, anayasal kurumların ortadan kalkması, gelecek kaygısı, içeride ve dışarıda yanlış politikaların neden olduğu derin açmazlar ve sonucunda eriyen oylar. Umut olma özelliğini kaybeden, tersine kötü yönetimin, siyasi yozlaşmanın vitrini haline gelen iktidar yeni hikaye arıyor. PAT 28 Şubat tutuklamaları gündemde. Yaşları 73 ile 89 arasındaki paşalar cezaevine gönderildi. FETÖ'nün elde ettiği delillere dayanılarak üstelik. Yeniden bir darbe edebiyatı dillerde. Saadet Partili seçmenin hafızasında kalan Erbakan'ı darbeyle indirdiler sloganını yeniden hatırlatma girişimi. Darbe yapıldığı söylenen Erbakan'ın bile darbe demediği dönemin Milli Güvenlik Kurulu kararları. Evet, her oyun önemi var. Saray çıkmazda. Mesele Erbakan üzerinden Saadet seçmenine ulaşmak, hatıraları canlandırmaksa Erbakan'ın 2009 yılında yaptığı konuşmayla bitireyim. Bu zihniyetleri nasıl oluyor da destekliyorsunuz arkadaşlar? Irak Savaşı'nda meclisten tezkere geçmeyince 4000 sortiye müsaade ettik diyorlar. Türkiye'deki hava üslerinden kalkacaklar, gidecekler, Irak'taki Müslüman yavruları, kardeşlerimizi imha edecekler. Bununla iftihar ediyorlar. Amerikan askerlerine dua ediyorlar. Bunları duymuyor musunuz yahu? Bu sözleri duyduğunuz halde bu sözleri söyleyenlerin arkasından nasıl gidersiniz? Bu ne şuursuzluktur, diyordu. Erdoğan af çıkarırsa ne olur? Tutuklu komutanların avukatları yargı üzerinden itirazlarını sonuna kadar zorlayacak. Ancak her günün değeri var. Bu sırada Erdoğan af çıkarırsa ne olur? Komutanların hiçbiri af sayesinde çıktık havasına, duygusuna girmez. Erdoğan da bunu biliyor. Ancak af çıkarmazsa ileri yaşta tutuklu bu insanlar için cezanın ölüm fermanı anlamına geldiğinin farkında.
Kuddusi Okkır'ı hatırlayın. Ergenekon'un kasası diye mahkum edilmişti. Haksızlığa uğramak kısa sürede kanser olup yedi bitirdi Okkır'ı. Tutuklu emekli komutanlar için geçen günler sevdiklerinden ve geride kalan yaşamlarından yoksun olacakları paha biçilemez günler. Olması gereken yargı kararıyla bu vahim yanlıştan dönülmesidir. Af çıkarmaksa Erdoğan'ı geri dönüşü imkansız pişmanlıktan koruyacaktır. Yani tutuklamalar haksız diyenler için de darbe mağdurunu oynayanlar açısından da durum değişmeyecektir. Yangına müdahale etmeyin diyen kim? Milas'ın Beyciler, Behiceler köyü. 13 gün boyunca söndürülemeyen ve 50 kilometrelik alana yayılan alevlerin başladığı nokta. Hani termik santralin son anda kurtulduğu o büyük yangın. Bölgede yaptığım araştırmada skandal bir iddia ile karşılaştım. Beyciler köyünde özel bir arazideki anızların dumanı tüterken köylüler haber veriyor Orman Bakanlığı yetkililerine. Bu alana hemen müdahale etmezseniz yanıp tutuşacak orman diyorlar. Gelen yanıt özel arazilere biz su sıkamıyoruz oluyor. Köylüler 2006 yılında yine Beyciler'de anız yangınıyla başlayıp kilometreler boyunca mazıyı yakan ve güçlükle söndürülen yangını anımsıyor. Orman Bakanlığı yetkililerine 2006 yangınını hatırlatıp adeta yalvarıyorlar. Gelen yanıt yine aynı oluyor. Köylülerin gözü önünde küçük bir anız yangını 13 gün süren binlerce hektar ormanın içindeki canlarla kül olduğu büyük felakete dönüşüyor. İşte buraya yazıyorum ve ihbar ediyorum. Orman Genel Müdürlüğü personeline anız yangınlarına müdahale etmeyin diyen kim? Bitmedi. Alevler köylere yaklaşıyor. Gökbel Köyü. Orman Genel Müdürlüğü'nün arazözü ve personeli orada. Köylüler koşuyor. Yangın köye girecek diyorlar. Personelin yanıtı, yerleşim yerlerine müdahale etmemiz yasak. Orman Bakanlığı'nın yangınlara müdahale eden kahraman personelinin yanı sıra aldığı talimat gereği felakete neden olan çalışanları da var. Bakanlığın orman belediye ayrımı yaparak personelin müdahalesini engellediği düşüncesi bana korkunç geliyor. Ancak bölgede dolaşıp sürecin tanıklarıyla konuştuğunuzda birbirini tekrar eden bu iddiaları dinleyebilirsiniz. Beyciler köyünde köylülerin bu anız yangını ormanı yakacak demesine rağmen personele müdahale ettirmeyen irade sorgulanmalıdır. Yerleşim yerleri itfaiyenin kontrolünde, siz oralara su sıkmayın diyen karanlık zihniyet bulunmalıdır. Biliyorsunuz orman yangınları Tarıma ve Ormana Bakan Bakanlığın büyük ihmaller zinciriyle büyüdü. Türk Hava Kurumu uçaklarını yatıran, yangın söndürme işini özelleştiren, bölgeye uyumlu olmayan Rus uçaklarına dayatan beceriksiz yönetim, yangınlar boyunca koordinasyonu da sağlayamadı. Ama burası Türkiye. Toplumun balık hafızası neleri unutmadı ki bu sorumsuzluğu ve kötü yönetimi hatırlasın.